Merhaba çocuklar. Bugünkü deneyimizin adı baloncuk deneyi. Şimdi size nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bir kabımızın içine birazcık su koyduk. Çok basit ve çok eğlenceli bir deney. İçine birazcık bulaşık deterjanı koyuyoruz. Ve karıştırıyoruz. Şöyle güzelce köpürtelim ki çok baloncuğumuz olsun. Sonra e, pet şişemizin ucunu kestik ve arkasına bir çorap geçirdik. Şimdi çoraplı olan kısmını hazırladığımız su ve deterjanlı kısmı batırıyorum ve üflüyorum. İşte baloncuk deneyimiz. İyi eğlenceler. Hoşça kalın.